Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yarı yıl etkinlikleri üzerine konuşacağım. Bildiğiniz gibi oyuna oldukça fazla etkinlik ve içerik eklendi. Hangi içerikte nasıl bir strateji uygulamalısınız, bunun üzerine konuşacağım. Hadi videoya girelim. Evet, öncelikle bildiğiniz gibi oyuna yeni bir banner eklendi. Lostvayne Meliodas banner'ı bayağıdır, uzun zamandır beklediğimiz bir banner. Gördüğünüz gibi 900 elmas harcamanız durumunda karakteri çekemeseniz bile size garanti olarak veriliyor. Dolayısıyla 900 tane çekim ne demek? Yani 30 tane multi yapmanız gerekiyor. Oyunda size çeşitli yerler, işte Hope Pass olsun, oyun içerisinde elmas harcamanıza orantılı olsun. Bir de haftalık verilen bir kutudan olmak üzere toplam 10 tane de bedava çekiliş bileti veriliyor. Bu biletleri toplam 10'a tamamladığınız zaman yine bir tane bedava multi'yi burada yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla şu anki banner'da üzerine baktığımız zaman tüm karakterlerin düşme oranı 0.28 civarı, oldukça düşük. Normalde haftalık o öne çıkan karakterlerin çekim oranı %4, %5 olabiliyor. Fakat bu banner'da zaten size 900 elmasın sonunda garanti verileceği için çıkma oranı, yani Lostvayne Meliodas tüm SSR'lar arasında çıkma oranı da diğer karakterlerle aynı hale getirilmiş. Elmaslarınız varsa kesinlikle harcamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu banner'da gördüğünüz üzere geçtiğimiz haftalarda çıkan Estarossa, Monspeed, Melascula olmak üzere aynı zamanda şu an oldukça kullanışlı olan Kırmızı King gibi karakterler de var ve aynı şekilde Mavi Demon Meliodas da mevcut eğer çekemediyseniz. Dolayısıyla çekeceğiniz SSR'ların boşuna gideceğini düşünmüyorum. Oldukça faydalı bir banner. Özellikle tabii burada çekmek isteyeceğiniz Lostvayne Meliodas olacaktır. Onun dışında Escanor kopyanız yoksa, Kırmızı Merlin kopyanız yoksa, Kırmızı King kopyanız yoksa ve Lost Demon Meliodas, Mavi Demon Meliodas kopyanız yoksa oldukça güzel bir banner olacak sizin için. Bunun dışında oyunda diğer verilen karakter Freudrin. Freudrin gene event etkinlik çerçevesinde size bedava veriliyor olacak çekemeseniz bile. Dolayısıyla Freudrin'i çekmeniz durumunda çok fazla bir sevinciniz olmayacaktır. Bunun dışında arkadaşlar Part 2 biletlerine Melascula, pardon, Derriere eklendi. Gördüğünüz gibi kırmızı Derriere eğer çekemediyseniz Part 2 biletlerinizi umarım saklamışsınızdır. Buradan çekmenizi tavsiye ederim. Yine kanalda benim bir önceki yüklediğim videoda 2 tane benim şansıma yani 5'te 2 kırmızı Derriere çıkartabildim. Onun dışında yine burada gördüğünüz gibi Escanor, Kırmızı King gibi diğer kullanışlı karakterler de mevcut. Oyunda dolayısıyla şu an bu hafta etkinliği çerçevesinde kırmızı Derriere'yi de yine aynı şekilde Part 2 biletlerinde ve Part 2 çekiliş yerinde bulmanız mevcut. Buradan gördüğünüz gibi biletlerinizi harcayabiliyorsunuz.
Bunun dışında arkadaşlar oyuna diğer eklenen içerikler arasında yarı yıl etkinliği var. Burada bahsettiğim gibi Frodrin'i bedavaya almanızı sağlayan görevler mevcut. Bu görevler ilk başta işte karakterlerinizin seviyelerini arttırmak, dungeonları temizlemek, 3 kere login yapmak, 3 kere boss savaşında oynamak, etkinliği sosyal medyada paylaşmak ve son olarak da training dungeon'da 3 tane spontane event çıkarabilmek. Yani bu etkinlik çerçevesinde Training Dungeon oynadığınız zaman, Training Grotto'yu oynadığınız zaman ya da Training Cave oynadığınız zaman size rastgele 3 tane event çıkabiliyor. Bu eventi yaptığınız zaman ek ödüller alıyorsunuz. 3 kere de bunu yaptığınız durumda size bir tane bedava Frodrin kopyası verilecek. Frodrin arkadaşlar pasifi şu şekilde çalışıyor. Karşıdaki rakibin CC'si yani gücü sizden düşük ise etkinleşiyor pasifiniz ve rakip ultimate'ını dolduramıyor. Dolayısıyla bunu yapabilmek için Frodrin'in tüm kostümlerini, ekipmanlarını, her şeylerini yükseltmeniz gerekiyor. Gear'ını yani ekipmanını oldukça yüksek tutmanız gerekiyor ve oldukça hani pahalı bir karakter diyebilirim. Dolayısıyla bedava oyuncular için tavsiye etmiyorum ama paralı oyuncuysanız ve elinizde bu malzemelerden fazlasıyla mevcutsa tabii ki Frodrin'i yükseltip PvP'de karşıdaki oyuncuları trolleyebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar gene bu hafta çerçevesinde karakterlerinizin seviyelerini yani pot kullanarak arttırırsanız super ya da ultra success başarı oranı gelmesi arttı. Bunun dışında yine aynı şekilde bildiğiniz gibi hammer'larla ekipmanların yüzdelik o çektiğiniz değerlerini işte atak, defans, HP vesaire gibi değerlerini yükseltebiliyorsunuz. Ve o durumda bazen fail edebiliyor. Yani 5 tane hammer kullanıyorsunuz ve fail oluyor ve bildiğiniz gibi hammer'ları kullanmak oyunda oldukça maliyetli. O yüzden bu event çerçevesinde şu an %100 başarı oranı var. Hiçbir şekilde fail etmeyecek. Hammer'larınızı bu tarz eventlere saklamanızı tavsiye ediyorum. Her birkaç ayda bir geliyor ve dolayısıyla şu an elinizde olan hammer'ları ekipmanlarınıza girerek işte atak, defans ve HP'lerin %2,5 üzeri olan yerlerde kullanabilirsiniz. Eğer %2,5'tan az ise hammer yerine arkadaşlar anvil kullanıp tekrar aynı değerden bir oran çekmeye çalışın. Yani atak %1.5 ise tekrar çekin, 2.5 atak olana kadar hammer'ınızı kullanmayın. Çünkü hammer'lar arkadaşlar hem çok zor farmlanıyor hem de çok az ilerletiyor. 2.5'ten 2.6'ya 2.7'ye çıkarabiliyor. Dolayısıyla siz onun %1'den başlarsanız %3'e kadar getirmeniz için kullanacağınız hammer sayısı oldukça fazla olacaktır. Ve onun dışında arkadaşlar yine ölüm maçları, deathmatch'lerde çıkan ödüller hem de siz kurarsanız yani davet eden oyuncu sizseniz gene aldığınız ödül iki katına çıkmış durumda. Buradaki dolayısıyla eventlerden maksimum yararlanmaya çalışın. Eğer kutunuzdaki karakterlerin seviyelerini arttırmak istiyorsanız bu hafta kesinlikle çok güzel bir hafta. Bunun dışında burada bahsedilmeyen fakat oyunda şu an aktif olan bir event daha var. O da arkadaşlar şuradaki ekipman çekme yerinde Gördüğünüz gibi Awakening Stone'ların ve Hammer'ların çıkma oranı artmış durumda. Normalde bu kadar 1.3 oranında değil. Şu an oldukça güzel. Dolayısıyla mavi taş ve Hammer farmlamak istiyorsanız ve iyi durumda, mesela benim gördüğünüz gibi 115 milyon altınım var. Büyük ihtimalle 80 milyon civarını buradaki çoklu çekilişe harcayacağım. Yine aynı şekilde daha oyunda çeşitli içeriklerden verilen anahtarlarınızı bu şekilde biriktirmenizi tavsiye ederim. Ya bu tarz bir eventte kullanabilirsiniz ya da aynı şekilde bildiğiniz gibi bazı haftalarda salvage event oluyor. Şurada event yazısı çıkacak. O durumda Diane üzerinden kırdığınız eşyalarda size iki katı ödül veriliyor. Dolayısıyla o tarz bir evente saklamanızı tavsiye ederim buradaki anahtarlarınızı. Neden? Çünkü buradaki anahtarlarınızdan gelecek ekipmanları siz şurada gördüğünüz gibi saklayabilirsiniz. Sadece SSR olanları bana tut deyip ya da SR SSR olanları tut, geri kalanları parçala deyip bu şekilde çoklu çekiliş yaparak bunları da artı 5'leyip de Diane üzerinden kırdığınız zaman daha fazla sayıda mavi taş gelecektir. Yani bu anahtarlarınızı olabildiğince saklamanızı tavsiye ederim. Bu tabii ki diğer anahtarlar için de geçerli. Burada da gördüğünüz gibi yine oran artmasa bile size SSR çıkma oranı var. Dolayısıyla Salvage Event, yani Diane Event'inde özellikle o SSR ekipmanları kırmak en mantıklısı. Bunun dışında arkadaşlar yine event'in içine dönecek olursak burada gördüğünüz gibi bir de bingo eventi söz konusu. Oyunda çeşitli modlarda işte deathmatch olsun, boss battle olsun, hikaye modu olsun günlük 20 tane bilet toplayabiliyorsunuz. Bu biletlerinizi şu şekilde çektiğiniz zaman size bingo, yani Türkçe'de tombala dediğimiz sayılar veriliyor. Tombala oyunu gibi düşünebilirsiniz. Burada tombalayı tamamladığınız zaman tahta üzerindeki ödüller açılıyor ve tahtayı tamamen tamamladığınız zaman resetliyorsunuz. Ve mesela gördüğünüz gibi şu sırayı da yaptık ve bir tane daha ödül aldık. 14 ve 11 lazım bana. Oyunda şu an giriş yaptığınızda ve çeşitli etkinliklerden gene sayı alabileceğiniz şu şekilde biletler veriliyor. Fakat ben bunları saklıyorum. Neden? Oyunun en sonuna kadar. Çünkü bildiğiniz gibi bu event oldukça uzun süre kalacak. Tüm biletlerimi harcadıktan sonra kalacak sayıları kullanacağım. Çünkü şu an kullanırsam belki ileriki çıkacak çekilişlerde o sayılar çıkacağı için boşuna biletim gidecek. Yani biraz temkinli olmaktan kaynaklı acele etmeyip bu eventi olabildiğince uzun süre kullanacağım. Event ne zaman bitiyor arkadaşlar? 15 Eylül'de bitiyor. Yani daha 2 hafta civarı süremiz var. Bunun dışında arkadaşlar yine aynı şekilde Training Cave'de bahsettiğim gibi şu an ben maalesef anahtarım olmadığı için giremiyorum. Ama oynadığınız durumda size rastgele görevler çıkacak ve bu görevler üzerinden elmas ve hammer gibi şeyleri alabiliyor olacaksınız. Gene oradan 3 kere yaptığınızda buradaki şu eventi tamamlıyor olacaksınız. Ben de ilerleyen günlerde onu yapabileceğim, Training Cave anahtarım gelince. Bunun dışında yine sosyal medya etkinliği söz konusu. Burada eventi bir kere paylaşarak sosyal medya ki sadece paylaş butonuna basmanız yeterli. Sonrasında paylaşmanıza gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi claim butonu aktifleşiyor ve buradan bir tane Dungeon'da kullanmak üzere biletiniz mevcut. Fakat arkadaşlar bildiğiniz gibi o dungeon biletleri her 8 saatte bir doluyor. Dolayısıyla bunu almadan önce kesinlikle buraya girerek bu biletlerinizi kullanmış olduğunuzdan emin olun. Çünkü Event Dungeon'ında eğer 4 tane anahtarınız birikmişse şu şekilde. Mesela ben de şurada bir tane var. Gördüğünüz gibi bu eğer 4 tane olsaydı o bir sonraki sosyal medyadan gelen bunu 5'te 5 yapacaktı. Ve örnek veriyorum 4 saattir bu şekilde doluyorsa orası sıfırlanacaktı. O yüzden zaman kaybınız olacaktır. Öncelikle emin olun burada sıfır olduğundan ya da en azından 4 tane biletiniz olmadığından. Ondan sonrasında o şekilde buradan sosyal medyadan gelen günlük biletinizi de alabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar yine aynı şekilde oyunda hikaye modu eklendi. Burada gördüğünüz gibi 3 tane farklı boss'la savaşabiliyorsunuz. Bunu boss battle gibi düşünebilirsiniz. Burada hikaye kısmını izlersiniz zaten. İşte Valenti, Easton ve Lilia güçlerini birleştirip dünyayı yıkmaya çalışıyorlar. Buradaki boss'ları yenerek Lilia yani Disaster Battle'ı aktifleştirebiliyorsunuz. Buradaki sayaç günde birer tane olmak üzere her birinden, yani toplam 3 taneye kadar günde bunu aktifleştirebiliyorsunuz. Aynı diğer boss battle'larda olduğu gibi bu eventleri yendiğiniz zaman buradaki sayaç artıyor. Şansınıza ilk seferde %100 olabilir ama bazı durumlarda %10, 20, 30 şeklinde artıyor. Ve sonrasında arkadaşlar boss battle'a giriyorsunuz. Buradaki savaşlar çok zor değil. Bunları ben daha önce yendiğim için şu an görmüyorsunuz ama ilk yenme ödülü olarak size elmas veriliyor. O yüzden kesinlikle bunları şurada gördüğünüz gibi ilkinden 2, ikincisinden 4 olması lazım. Evet ve sonuncusundan da 6. Yani toplam size bir tanesinden 12 tane. Dolayısıyla üçünü de oynadığınız zaman toplam 36 tane bedavadan size elmas veriliyor. Kesinlikle bunları yapın arkadaşlar. Bunun dışında da buradan kazanacağınız, yani buradan boss'u oluşturup boss'u yenerek kazanacağınız biletlerden ise şuradaki dönüşüm dükkanından ödüllerinizi satın alabiliyorsunuz. Tabii ki burada önceliklendirmeniz gereken arkadaşlar Meliodas kostümü tüm karakterlerde kullanılabilen özel dizayn edilen Seven Deadly Sins'in yazarı tarafından, yapımcısı tarafından dizayn edilen bir kostüm var. Bunu almanızı tavsiye ederim. Sonrasında Part 2 biletiniz almanızı tavsiye ederim. Yine oyunda yeşil Lilia kopyanız yoksa almanızı tavsiye ederim. Ki zaten bunların hepsini yapacağınızı düşünüyorum. Sonrasında da şurada gördüğünüz gibi günlük birer tane pendant, SSR pendant ve dörder tane mavi taşınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar bildiğiniz gibi günlük birer tane verdiği için sona saklarsanız alamayabilirsiniz. O yüzden olabildiğince elinizdeki biriken malzemelerden bunları alın. Ve burada da gördüğünüz gibi Demon kanatları ve kulakları veriliyor, altın veriliyor, pendantlar veriliyor. Aynı şekilde otomatik temizleme biletleri ve anviller veriliyor. Ben tabii ki burada önceliği anvile veriyorum. En değerli malzeme olduğu için. Sonrasında pendantlar yine aynı şekilde öncelikli olarak örnek veriyorum. Şuradan Mesela SR Pendant'ı aldım. Fakat dediğim gibi bunları toplamak oldukça kolay. Siz event oynadıkça zaten diğer arkadaşlarınız da davet edebiliyor ya da dünyadaki diğer oyunculardan da davetler gelebiliyor. Normal bir boss battle gibi. Oldukça kolay bunları farmlamak, gelen davetleri kabul ederek, oynayarak şey yapabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Onun dışında bir tane özel bir malzeme üzerinden toplanabilecek bir ödül var. Bu henüz daha açılmadı arkadaşlar. Sonraki güncelleme ile detaylarını öğreniyor olacağız. Bunun dışında arkadaşlar, çıkan Boss Battle'da nasıl bir karakter listesi kullanabilirsiniz? Onun üstüne konuşalım. Boss Battle bu arada oldukça basit. Lilia size sadece genellikle debuff etkileri uygulayıp sizin hareketlerinizi kısıtlayan ya da daha çok işte karakterlerinizin güçlerini, defanslarını vesairelerini azaltan etkiler uyguluyor. Dolayısıyla burada takım kısmına girip size oluşturduğum takımları göstereyim. Özellikle uygulamanız gereken strateji kendinizi immune hale getirebilmek. Yani bu etkilere karşı bu debuff'ları üstünüzden kaldırabilecek karakterlerin olması lazım. Benim uyguladığım strateji arkadaşlar, kırmızı ve yeşil takımlarda, kırmızı ve yeşil Lilia savaşlarında aynı takım. Kırmızı Derrier'i kullanıyorum ana hasar veren karakter olarak. Kırmızı Arthur kullanıyorum üzerimdeki debuff'ları kaldırıp beni immune hale getirebilmesi için, dayanıklı hale getirebilmesi için. Gowther kullanıyorum takım arkadaşımın kartlarını arttırabilmek için, yıldızlarını ve kırmızı Jericho kullanıyorum çünkü kırmızı Jericho kırmızı tüm diğer kırmızı karakterlerin saldırılarını arttıran bir pasifi söz konusu. Gördüğünüz gibi %10'luk saldırı ile ilgili temel değerlerini arttırıyor. Dolayısıyla yeşil ve kırmızı takımda arkadaşlar bu oldukça güzel işe yarayacaktır bu takım. Deri yeriniz yoksa onun yerine kırmızı Escanor kullanabilirsiniz. Şu an Coin Shop'ta 5 tane coin üzerinden indirimde almanızı tavsiye ederim. Onun dışında Arthur'unuz yoksa gene üstünüzdeki debuff'ları temizlemek için kırmızı King pardon, mavi King kullanabilirsiniz. Yine Jericho'nuz yoksa onun yerine Death Pierce'ınızı kullanabilirsiniz. Karşıdaki rakibin defansını azaltmak için. Ya da onun yerine herhangi bir takımınıza kalkan, işte Ultimate Orb arttıran ya da herhangi bir şekilde destek olan bir karakter kullanmanız da söz konusu. Bunun dışında arkadaşlar, dediğim gibi yeşilde de birebir aynı takımı kullanıyorum. Mavide ise şöyle bir strateji uyguluyorum. Hasar veren karakterimi Escanor olarak dönüştürüyorum. Mavi bir karaktere karşı savaştığımız için desteğime kırmızı King ve mavi King veriyorum. Bize kalkan sağlaması için Merlin veriyorum ve karşıdaki defansı azaltması için de Death Pierce veriyorum. Buradaki arkadaşlar normal ve hard modda tek bir Turda yeniyorsunuz. En zor modda ise 2 turda yenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada King size özellikle hem hayatta kalmanızı sağlıyor hem de üzerinizdeki debuffları temizliyor. Gene Merlin de aynı şekilde hem boss'un ultimate'ını geriye çekip hem de size kalkan sağlıyor. Burada elinizde tabii ki Escanor yoksa arkadaşlar yine yerine kullanabileceğiniz yüksek hasar veren yeşil karakterler olabilir. Elinizde artık ne varsa mesela Jericho olabilir yeşil karakterlerden, şuradan mesela filtreleyelim. Gördüğünüz gibi burada Jericho'yu kullanabilirsiniz. Onun dışında gene crit'ine güveneceksiniz ve elinize yükselmiş seviyede bir kırmızı, yeşil King varsa yeşil King kullanabilirsiniz. Lysop kullanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar elinizde olan diğer yeşil mesela banlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Yani kısacası elinizde yeşil hasar veren iyi bir karakter Jericho hepinizde vardır diye düşünüyorum. Jericho gibi bir karakteri kullanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar eğer elinizde tabii ki örnek veriyorum Merlin yoksa burada ya da örnek veriyorum elinizde yeşil Estarossa varsa kesinlikle King yerine yeşil Estarosa'yı kullanmanızı tavsiye ederim. Merlin yerine de örnek veriyorum gene King'i kullanabilirsiniz. Elinizdeki takım kompozisyonuna bağlı olarak. Savaş arkadaşlar oldukça basit. Özellikle girip göstermeyeceğim. Aynı bir boss battle gibi bir takım arkadaşınızla beraber giriyorsunuz ve karşılıklı sırayla işte diğer iki stratejide Gowther üzerinden kartlarınızın seviyelerini yükseltiyorsunuz takım arkadaşınızla. Burada ise Escanor üzerinden oldukça yüksek hasar vererek boss'u temizliyorsunuz. Boss'tan aldığınız ödüllerle dediğim gibi oradaki biletlerinizi Exchange Shop'ta, dönüşüm dükkanında kullanmanız oldukça size faydalı olacaktır. Oldukça güzel buradan farmlanabilecek malzemeleri otomatik toplayabileceksiniz. Bunun dışında yine arkadaşlar bir tane event söz konusu Dungeon'da, Special Dungeon'a da girip şuradaki event bölümüne basıp günlük bir kereye mahsus olmak üzere şu görevi bir tane stamina'yı harcayarak yapmanızı tavsiye ederim. Ve size şurada gördüğünüz tüm ödülleri otomatik olarak veriyor. Bunun dışında tabii ki bir de şansınıza düşebilecek SSR, SR ve R pendantlar var. %2, 10 ve 88 olmak üzere ihtimal şansınıza göre bunlardan da bir tanesi düşüyor. Kesinlikle yapın günde birer kez. Oldukça güzel bir event. Geçen haftalarda da zaten Final Boss event çerçevesinde de gene vardı hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla bu event o her oldukça kolay farm yapabileceksiniz. Bunun dışında arkadaşlar yine harcadığınız elmasa bağlı olarak toplayabileceğiniz bazı ödüllerin olduğu bir etkinlik söz konusu. Bu tabii ki daha çok banner üzerinden Lostvayne Meliodas çekmeye çalıştıkça zaten dolan bir ödül etkinliği. Yani gördüğünüz gibi ben 600 tane harcayıp şu noktada çıkarabilmiştim. O yüzden 900'e kadar gitmeden şuradaki tüm Ödülleri toplayabildim. Zaten gereken 600 tane gördüğünüz gibi toplam ödülleri toplayabilmek için. Onun dışında arkadaşlar bir de Hawk Pass söz konusu. Fakat bu Hawk Pass güzel bir Hawk Pass değil. Özellikle almanızı tavsiye etmem. Ama kesinlikle buradaki görevlerinizi yaparak tamamlayın. Çünkü şuradan zaten bir tane size 10. seviyede yarı yıl banner'ından çekme bileti gelecek. Ve onunla beraber şuradan toplayacağınız diğer 8 tane bilet var. Şurada 480'den gelen var. Aynı şekilde 240'tan gelen var. Bunlarla beraber 9 bilet olacaktır. Bir de size haftalık giriş yaptığınızda verilen sandık bölümünde yine şurada bir, ben şu an kullandığım için yok ama elinizdeki sandıkta LV Meli şifresi girerek 10. bileti açabiliyorsunuz. Ve sonrasında da banner bölümünden buradan 10 tane biletinizi bir multi olarak kullanmanız söz konusu. Ben şu an gelecek haftayı bekliyorum. Hawk Pass'ten gelecek son biletle beraber o şekilde bir multi çekiyor olacağım. Bu şekilde arkadaşlar, bunun dışında bildiğim kadarıyla bir etkinlik söz konusu değil. Bu videodaki bilgileri kullanarak oldukça faydalı bir iki hafta geçirebilirsiniz. Bu sadece yarı yıl etkinliğinin ilk parçası, bir de ikinci parçası olacak diğer iki hafta. Dolayısıyla o haftalarda da oldukça güzel bize malzeme toplamamızı sağlayan etkinlikler olacaktır. Burada gördüğünüz gibi zaten Lostvayne banner'ı 30 neredeyse ayın sonuna kadar geçerli. Dolayısıyla az kaldıysa yani 900'e kadar gelemediyseniz ve hala çekemediyseniz hala şansınız var. PvP'den elmasları toplayabilirsiniz. Etkinlik içerisinden dediğim gibi şu hikayeden gelen 36 tane elmas söz konusu. Onun dışında yine girişlerden, haftalık günlük görevlerden vesairelerden gelen, buradaki günlük gördüğünüz görevlerden gelen elmaslar var. Onun dışında yine arkadaşlar şuradaki Achievement bölümünden çeşitli elmas görevleri olabiliyor. Bunları yapmadıysanız kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi deathmatch'lerde tek başınıza girmek, ölmeden bitirmek gibi görevler var. Yine buralardan da oldukça güzel sayıda ve hatta şu barı da doldurarak 30 tane elmas toplayabilirsiniz. Bu şekilde çeşitli yerlerden arkadaşlar topladığınız zaman umuyorum ayın sonuna kadar 900 elması toplayarak buradan bir tane Lostvayne Meli kopyanız olacaktır. Olması önemli arkadaşlar. Şu an PvP'de gördünüz mü bilmiyorum ama neredeyse Lostvayne takımları geri kalan tüm takımları domine etmeye başladı bile. Ve önümüzde çıkacak Goddess Liz ile de Lostvayne'in zaten gücünün üstüne bir de güç katılacak ve neredeyse durdurulamaz hale gelecek. O yüzden kesinlikle bir kopyasını çıkartmanızı cidden gönülden umuyorum. Bu şekilde arkadaşlar, eğer sorumunuz, yorumunuz olursa lütfen videonun altına bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda her perşembe Türkiye saatiyle 9.30'da akşam Twitch'ten yayınlara başlayacağım. 2 saat olmak üzere. Daha çok genel oynanış, soru cevap, bu şekilde yama güncellemeleri ya da haftalık etkinlikler üzerine konuşacağım. Orada da sizi beklerim. Bir aynı şekilde Discord kanalımızdan da diğer topluluktaki oyuncularla birlikte iletişime geçerek takıldığınız yerlerde size yardımcı olmalarını sağlayabilirsiniz. Ben de aynı şekilde vaktim oldukça Discord'a bakıp sorularınıza dönmeye çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.